Merhaba arkadaşlar. Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Ben Ela Oruç. Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi Yapay Zeka Mühendisliği Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizinle üniversitemizde keyifli bir yolculuğa çıkacağız. Hazırsanız başlayalım. Üniversitemiz 2011 yılında kuruldu. 2017 yılında ise şimdiki modern yerleşkesine taşındı. Adana'nın Sarıçam ilçesinde 1500 dönümlük geniş bir alana kurulan üniversitemiz 5 fakülte, 1 meslek yüksekokulu ve 1 yabancı diller yüksekokulu ile eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürüyor. Arkadaşlar, kampüsümüze girdiğimiz gibi biraz ilerledikten sonra hemen sağ tarafta 1400 yataklı Kurtul Amare KYK Erkek Öğrenci Yurdu bulunuyor. Burada konaklayan öğrencilerimiz hem okula ulaşım hem de etkinliklere katılım açısından büyük kolaylık yaşıyorlar. Arkadaşlar, hadi şimdi gelin kapalı spor salonumuza gidelim. 2024 yılında açılan kapalı spor salonumuz hem öğrencilerimize hem de personellerimize hizmet veriyor. Burada voleybol, basketbol oynayabilir, aynı zamanda fitness salonumuzdan yararlanabilirsiniz. Açık spor tesisimiz ise 4 tenis kortu, 2 basketbol sahası, 1 halı sahadan oluşuyor. Derslerinizden sonra keyifli vakit geçirebileceğiniz ve spor yapabileceğiniz alanlar sizi bekliyor. Sporun ardından ise tesisimizin hemen yanındaki kafede keyifli vakit geçirebilirsiniz. Geçtiğimiz yıl temeli atılan Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültemizin inşaatı hızla yükseliyor. Tamamlandığında 6000 metrekarelik kapalı alana sahip, modern laboratuvar ve sınıflarla donatılmış 3 katlı bir fakülte olacak. İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültemiz hizmete giren yeni binasıyla eğitim vermeye başladı. Fakültemizde 10 bölüm bulunuyor ve öğrencilerimize geniş bir akademik yelpaze sunuluyor. Üniversitemizde %100 İngilizce bölümlere kayıt yaptıran öğrencilerimiz bu binada ihtiyaç duydukları dil seviyesine interaktif ve modern sınıflarda ulaşabiliyorlar. Ders aralarında ise yüksekokulumuzun hemen yanında bulunan mekanda arkadaşlarınızla vakit geçirebilir, bir şeyler atıştırabilirsiniz. Yakında tamamlanacak olan 3 katlı yeni kütüphane binamız, geniş çalışma salonlarıyla, grup ve bireysel çalışma odalarıyla ve multimedya alanlarıyla öğrencilerimizin bilgi erişim ve sosyalleşme noktası olacak. Öğle aralarında üniversitemizin yemekhanesinde aşçılarımızın özenle hazırladığı hem uygun fiyatlı hem de lezzetli yemekleri bulabilirsiniz.
Yemekhane binası içinde bulunan Genç Ofis ise serbest zamanlarınızı değerlendirebileceğiniz keyifli bir alan. Burada sosyal, kültürel, sportif, sanatsal ve gönüllülük faaliyetlerine katılabilirsiniz. Mühendislik Fakültemiz M1, M2 ve M3 bloklarından oluşuyor. Geçici kütüphanemiz M1 blokta yer alıyor. Ayrıca fakülte dekanlığı ve akademisyenlerimizin odası da bu blokta yer alıyor. Dersliklerimizin yanı sıra büyük konferans salonumuz da M2 blokta yer alıyor. Üniversitemizdeki önemli etkinliklerin çoğu bu salonda gerçekleşiyor. Fakültemizdeki bölümlere ait modern laboratuvarlar M3 blokta yer alıyor. Eğitim süresince bu laboratuvarlarda uygulamalı çalışma yapma imkanı bulacaksınız. Bilgisayar ve Bilişim Fakültemiz A blokta bulunuyor. Fakülte yönetimi ve bilgisayar laboratuvarları burada yer alıyor. Fakültemiz 6 bölümden oluşuyor. Ayrıca Mimarlık Fakültesi yönetimi ve akademisyenleri de bu binanın en üst katında yer alıyor. Size ayrılmış sınıfların yanı sıra lisansüstü eğitim enstitümüz de B blokta yer alıyor. 5 büyük amfi dersliğimiz ise C blokta yer alıyor. Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi'nin hemen karşısında ders aralığında kahve içebileceğiniz bir kafe ve ders notlarınızı çıkarabileceğiniz bir kırtasiye bulunuyor. Mimarlık Fakültemize eğitim görecek öğrenciler için atölye çalışmaları yapılabilecek özel alanlar mevcut. Hemen yanı başımızda ise üniversitemizin tören alanı bulunuyor. Oraya da birazdan geleceğiz. Üniversitemiz Sağlık Birimi yetkilendirilmiş aile sağlığı merkezi olarak hizmet veriyor. Öğrencilerimiz burada doktor ve hemşirelerimizden destek alabiliyor. Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulumuzda 6 bölüm yer alıyor. Bu sene yenilenen binamızla öğrencilerimize daha modern bir eğitim ortamı sunuyoruz. Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültemiz şu anda bu binada hizmet veriyor. Öğrencilerimiz burada atölye çalışmalarını yürütüyor. Bu yıl açılan 3 yeni bölüm ile fakültemiz toplamda 4 bölüme ulaştı. İleri Teknoloji Araştırma ve Uygulama Merkezi yani İLTEM, güçlü altyapısı ve laboratuvar olanaklarıyla uluslararası nitelikte bir araştırma geliştirme merkezi olarak hizmet veriyor. Kampüsümüzde düzenlenen resmi törenler, bahar şenlikleri, Nevruz kutlamaları ve öğrenci kulüplerimizin etkinlikleri bu alanda gerçekleşiyor. Bu keyifli etkinliklerde sizlerle burada buluşmak için şimdiden sabırsızlanıyoruz. Arkadaşlar, şimdi de gelin rektörümüzle tanışalım.
Sayın Rektörüm, bu yıl üniversitemize gelecek öğrenciler için bir kampüs turu gerçekleştirdim. Onlara faydalı olacak bilgileri paylaştım. Ve şimdi turumuzun sonuna geldik. Öğrencilerimiz için sizlerden de bir mesaj alabilir miyiz?
Bu eğitim öğretim yılında üniversitemizi kazanan, kayıt hakkı kazanan ve kayıt olacak öğrencilerimize hayırlı olsun diliyorum. Başarılar diliyorum. 4 yıllık eğitim öğretim hayatlarına, üniversite hayatlarına bizim kampüste başlayacaklar. Yaklaşık 5 fakülte 1 meslek yüksekokulu'ndaki bütün programlarımız %100 doluluk oranına ulaştı. Bununla da gurur duyuyoruz. Adana'da kampüs hayatı olan büyük bir üniversiteye geldikleri için kendilerini tebrik ediyorum. Kendileri de bir kampüs üniversitesi ve Adana'da yeni, modern, özellikle dijital dönüşümü sağlamış, havacılık alanında kendisini ihtisas üniversitesi olarak belirlemiş bir üniversiteye geldikleri için de gurur duymalarını bekliyorum. Üniversitemizde gerek eğitim öğretim açısından gerek sosyal faaliyetleri açısından yeni öğrencilerimizi dört gözle bekliyoruz. Özellikle şunu belirtmek isterim. ATÜ'lü olmak bir değerdir.